Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 8. üniteden, yani My Clothes isimli ünitemizden bazı konuları anlatmıştım. Kelimeler vardı arkadaşlar. Want biliyorsunuz istemek demekti. Need ihtiyaç duymak. Borrow ödünç almak. Try on denemek. Pick put on giymek, üzerine giymek gibi bazı kelimelerimiz vardı. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Elinizde More and More kitabı olduğu için ben de oradan çözüyorum. Birinci sorumuzdan başlayalım. 1. Cümleyi tamamlayan doğru kelime hangisidir? The weather is very cold and snowy in. Hava çok soğuk ve karlıdır. Hangi mevsimde hava soğuk ve karlıdır? Bakın, fall sonbahar, summer yaz, winter kış, spring ilkbahardı. Tabii ki kış mevsiminde hava, yani winter'da hava soğuk ve karlıdır. Cevap C diyoruz. İkinci sorumuz. İfadeyi doğru olarak tamamlayan seçenek hangisidir demiş. It's sunny today. Bugün hava güneşli. O zaman wear your socks. Sen çoraplarını giy. Put on your gloves. Eldivenlerini giy. Take your sunglasses. Güneş gözlüklerini al. Bugün hava güneşli ise tabii ki güneş gözlüğünü al diyebilir. Ya da put on your jeans ya da kot pantolonunu giy demiş. Tabii ki güneş gözlüğünü al. Bugün hava çok sıcak. Güneşli. Evet. Güneşli olduğu için güneş gözlüğüne ihtiyacımız var. Evet, üçüncü sorumuz duruma göre sorulması gereken soru hangisidir demiş. Evet, burada bir diyalog var. Here you are demiş. Buyur. Yani here you are buyurun demekti. May I borrow your umbrella? Elinde şemsiye var. Şemsiyesini ödünç istemiş olabilir. May I borrow your shoes? Senin ayakkabını ödünç alabilir miyim? Olmaz. May I borrow your boots? Botlarını ödünç alabilir miyim? Bu da olmaz. May I borrow your hat? Senin şapkanı ödünç alabilir miyim? Tabii ki bu da olmaz arkadaşlar. Şemsiyeni ödünç alabilir miyim şeklinde may ile can aynı anlama geliyordu. Yapabilmek. Alabilir miyim? O da here you are. Tabii ki buyur diye arkadaşı cevap verdi. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadede söylenmeyen resmi bulunuz demiş. It's very hot and sunny here today. Wear your hat, sunglasses and skirt. Ne diyor bu cümlede? Bugün çok sıcak ve güneşli. Bugün çok sıcak ve güneşli. Şapkanı, güneş gözlüğünü ve eteğini giy demiş. Peki söylenmeyen kelime hangisi? Şapkanı, güneş gözlüğünü ve skirt ise etek demekti. Eteğini giy. Ama tişörtten bahsetti mi? Hayır. Bundan bahsetmediği için cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz. Resme göre boşluğa hangi kelime uygundur demiş. What's the weather like today? Today bugün. Bugün hava nasıl? It's, bakıyoruz resim. Ne resmi arkadaşlar? Bu rüzgarlı değil mi? Windy rüzgarlı demek. Warm ılık. Rainy yağmurlu. Üzerine yazabilirsiniz kelimeleri. Snowy ise karlıydı. Evet, hafızamıza oturana kadar kelimeler bir süre böyle üzerine yazabiliriz testimizin. Windy ise rüzgarlı.
Altıncı sorumuz. İfadeyi doğru olarak hangi kelime tamamlar? It's cold and snowy today. Bugün soğuk ve karlı. I need my demiş. Bugün soğuk ve karlıysa benim need ihtiyaç duymak. Neye ihtiyacım var? Tişörte mi? Hat, şapkaya mı? Sunglasses, güneş gözlüklerine mi? Yoksa montuma mı ihtiyacım var? Coat, mont demektir. Benim montuma, kabanıma ihtiyacım var eğer hava karlıysa. Evet. Yedinci sorumuza devam edelim. Söylenen hava durumunu gösteren resmi bulunuz demiş. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's windy. Rüzgarlı. Rüzgarlıysa bakıyoruz. Sunny, rainy, snowy, B şıkkında windy, rüzgarlı demiş. Sekizinci sorumuza bakalım. İfadeyi doğru olarak hangi seçenek tamamlar? Hello, I am Spectator Gadget. I have demiş. Bla bla boşluk. Merhaba, ben Müfettiş Gadget. Biliyorsunuz bunu çizgi film ünitemizden. I have, benim neyim var? Brown glasses. Kahverengi gözlüklerim mi? Hayır. Blue dress. Mavi elbisem mi? Hayır. A white hat, beyaz şapkam mı yoksa a grey hat? Bakın şapkası gri, değil mi? O zaman doğru cevabımız Denizli gri. Gri bir coat, hat dedim. Gri coat, kabanı var. Ceketi var. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Bırakılan boşluklara hangi kelimeler gelmelidir? I wear my demiş and take my in fall. Fall sonbaharla autumn aynıydı. Sonbahar demekti. Sonbaharda benim ne giyerim ben? Bakın resimde şemsiye var elinde. Bot olabilir, kaban olabilir. Coat and sunglasses demiş. Mont ve güneş gözlüğü olur mu sonbaharda? Hayır. Tişört ve şemsiye olmaz. Tişört olmaz çünkü. Skirt, etek ve güneş gözlükleri olmaz. Boots and umbrella. Botları ve şemsiyesi var. Hava yağmurlu sonbaharda. O yüzden cevabımız Denizli. Evet, 10. sorumuza bakalım. İfadede adı geçen nesne hangi seçenekteki resimdir? May I borrow your gloves? Gloves eldivendir. Eldiven. Peki hangisi resimde var eldiven? Tabii ki D şıkkında. Verilenlere göre boşluğa hangi şehir gelebilir demiş. Bakın, what's the weather like in? Şurada hava nasıldır diye sormuş bu şehirde. It's sunny, güneşli. Hangi şehirde hava güneşli arkadaşlar? Tabii ki Şanlıurfa'da. Cevabımız Adana. Son sorumuza bakalım. İfadeyi tamamlayan doğru seçeneği bulunuz. Can I nokta nokta this t-shirt? Ben bu tişörtü bakın bir kıyafet almak için gidilen bir mağaza burada ne yapabilir kıyafeti? Tabii ki denemek isteyecektir. Cevabımız ne? Yes, of course. Tabii ki demiş. Evet, tabii ki. O zaman neydi? Bizim hatırlayalım. Try on denemekti değil mi? Bir kıyafet üzerimizde denemek.
Need ihtiyaç duymak. Watch izlemek. Want ise istemek. Tabii ki kıyafet üzerine denemek isteyecektir. Cevabımız Adana. Şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Kitaptaki testlerimize, alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.